Merhaba bilim hayranları, şimdi bilgi zamanı. Alüminyum piller nedir ve nasıl çalışır? Tesla modelleri ve diğer elektrikli araçlar alüminyum pillerle tek şarjla 1800 kilometre gidebilir mi? Alüminyum piller 600 kilometre menzilli lityum iyon pillerin yerini alacak mı? Hepsini bu videoda anlatıyorum. Elektrikli araçlar gittikçe yaygınlaşıyor ama kullanıcılar araçların menzilinin kısa olması ve yaygın şarj istasyonu ağının olmaması gibi sebeplerle elektrikli araçlara geçişte yavaş kalıyor. Türkiye gibi ortanın altı gelir grubuna uygun ürünlerin bile lüks fiyatla satıldığı istisnaları saymazsak elektrikli araçlar benzinli ve dizel araçların yanında da gittikçe ucuzluyor. Oysa bir de bu araçların lityum iyon pil kullanması var. Blogdaki paslanan piller yazısında anlattığım gibi ki linki açıklamalarda lityum kullanan piller çok enerjik. Bir kaza anında az da olsa yangın çıkarma ve ısınma durumunda patlama tehlikesi var. Her ne kadar bu riskler benzinli bir aracın yakıt tankının alev alma şansından düşük olsa da elektrikli araçlar için yeni bir teknoloji. Bu sebeple benzinli araçlarda göze batmayan riskler kullanıcıları caydırabiliyor. Bu nedenle elektrikli araç üreticileri güvenli, ucuz ve uzun menzilli alternatif pil teknolojileri geliştirmeye büyük yatırım yapıyor. Her ne kadar paslanan piller yazısında anlattığım gibi demir hava ve çinko hava piller daha çok endüstriyel kullanıma uygun olsa da alüminyum hava piller elektrikli araçlara takılacak kadar küçük oluyor. Hatta elektrikli araçların tek şarjlı menzili nadiren 600 kilometreyi bulurken alüminyum piller daha şimdiden 1800 kilometre dayanıyor. Bu da elektrikli araçların menzilinin benzinli ve dizel araçları 3 kat aşması demek. Bu çok büyük bir rekabet avantajı olabilir ama alüminyum piller gerçekten ekonomik, güvenli ve uzun menzilli mi? Türkiye'nin bile elektrikli araçlara geçme programını açıkladığı Kasım ayında ben de istatistiklere baktım ve gördüm ki 2016'da dünyada 2 milyon elektrikli araç varken 2020'de bu 10 milyona ulaşmış. Nitekim blogda yazdığım otonom araç pazarı yazısında da anlatıyorum. 4,5 trilyon dolarlık bir potansiyele sahip elektrikli araçlar. Bununla birlikte elektrikli araçlara güç sağlayan lityum iyon pillerin menzil kısıtı var arkadaşlar. Aşırı yüklenme, pilin yıpranması ve hızlı şarj istasyonu olmayan yerlerde aracı şarj etmenin 8 saat sürmesi oldukça caydırıcı oluyor. Bir de elektrikli aracın şarjı bitince ev prizine takıp şarj etmeniz imkansız. Kısacası yolculukları önceden planlamazsanız yolda kalma riski var. Gerçi kaç kişi benzini bittiği için yolda kalıyor ama bir benzin istasyonuna ulaşmak kolayken elektrikli araçları özel donanımı olmadan şarj etmek imkansız.
Nitekim bazı ülkelerde acil şarj servisleri de var. Ama bunların hele Türkiye'de bir çekici çağırmaktan daha geç geleceğini tahmin edersiniz. Öyleyse asıl sorun şarj istasyonu altyapı sorunu ve ülkelerde altyapının yaygınlaşması uzun sürecek. İşte alüminyum piller burada devreye giriyor. Bir aracın menzili 1800 kilometre olursa bir tatilci veya karavancı bile büyük şehirlere uğrayıp aracı şarj etmek kaydıyla Türkiye'de istediği yere gidebilir. Alüminyum pillerin altyapıdan kısmen bağımsız olması özellikle de altyapısı yetersiz olan büyük ve gelişmekte olan ülkeler için bunları cazip kılıyor. En iyi örnek Hindistan. 1,38 milyarlık nüfusuyla Hindistan dev bir alt kıta. Bu ülkeyi çok sayıda şarj istasyonuyla donatmaya çalışırken 3 kat uzun menzilli alüminyum piller de kullanmak elektrikli araçların yaygınlaşmasını kolaylaştıracak. Hep 50 yıl, 100 yıl sonrasına yatırım yapan Amerika sayesinde bu teknoloji de yeni değil gerçi arkadaşlar. Alüminyum piller ta 1960'larda tasarlandı. Fakat alüminyum pillerin elektroliti yani artı eksi uçları arasında akımı ileten sıvısı farklıdır. İlk prototiplerde bu sıvı tehlikeli maddeydi. Ancak 2001'de İngiltere donanmasından Trevor Jackson alüminyum pilleri daha da geliştirdi. Böylece günümüzde sürücülerin kullanacağı kadar pratik pillere geldik. Alüminyum pillerin anot ucu alüminyumdur tahmin edebileceğiniz gibi. Elektrolit olarak potasyum hidroksit ve hatta su kullanır. Katot ucunda ise içinde gümüş parçacıkları olan bir madde vardır. Nasıl çalıştığına gelince yine blogda yazdığım grafen hidrojen yakıt hücreleri gibi çalışıyor. Önce katot uç havayı emiyor. Alüminyum hava piller dememizin sebebi bu. Katot uçtaki katalizör kimyasal tepkimeleri hızlandırıyor. Katot uçtaki gümüş oksijeni havadaki diğer atomlardan ayırıyor. Buna karşın karbondioksit gibi gazların pile girmesini önlüyor. Sonuçta oksijen elektrolit sıvısı veya suyla tepkimeye giriyor. Böylece negatif hidroksit iyonları üretiyor. Pozitif oksijen iyonları da alüminyum anotla etkileşiyor. Böylece alüminyum trihidroksit üretiyor ki bu da beyaz tozdur. Bu tepkimede serbest elektronlar oluşuyor. Elektrikli aracınızın motorunu çalıştıran elektriği de bu elektronlar üretiyor. Tabii bunun için pilli TV kumandasındaki gibi bir kapalı devre sistem var. Pil araca takılı ve kontak açıkken elektronlar anottan katoda geri gidiyor. Böylece elektrokimyasal reaksiyonun tekrarlanmasına izin vererek araca pil bitene kadar enerji sağlıyor. Pilin bitmesi de alüminyum anot ucun aşınarak tükenmesidir arkadaşlar. Peki alüminyum piller neden ekonomiktir? Bir kere alüminyum en bol metallerden biri. Hem üretim hem işleme altyapısı yaygın ve bu yüzden de ucuz. Ayrıca birazdan göreceğimiz gibi alüminyum pilleri geri dönüşüme sokmak da çok kolay. Bunların geri dönüşüm maliyetleri çok düşük. İşte çevrecilerin anlamadığı noktalardan biri budur. Geri dönüşüm şirketleri ticari kuruluşlardır. Elbette bunları sıkı denetlemek lazım.
Ama gelecek sefere neden pilleri geri dönüştürmek yaygın değil diye sorarsanız bilin ki yeni pil üretmek daha ucuzdur. Maalesef şirketler ve devletler de işte bu yüzden geri dönüşüme yeterli yatırım yapmıyor. Alüminyum pilin bu engeli aştığı iddia ediliyor. Alüminyum piller aynı zamanda lityum iyon pillerden hafiftir. Çünkü alüminyum hafif bir metal. Katotta kullanılan oksijeni de havadan çekiyorsunuz ve bu yüzden yakıcı, patlayıcı, yüksek basınçlı oksijen tankı yok. Hidrojen yakıt hücrelerindeki gibi oksijeni süngere yedirmek de gerekmiyor. Kısacası alüminyum piller çok basit şeyler. Bu yüzden arıza ihtimali düşük. Oysa teknoloji önce ekonomi işidir. Elbette teknoloji ekonomik üretim biçimlerini değiştirerek feodal düzenden ulus devlete geçmek gibi yeni dünya düzenleri kurar. Öte yandan teknoloji ham madde ve lojistik gerektirir. Hindistan'ın alüminyum pil sevmesinin nedeni de bu. Hindistan'da pahalı lityum metali az. Zaten lityum alüminyumdan nadir bir metal bütün dünyada. Oysa Hindistan dünyanın en büyük boksit üreticilerinden biridir. İlk onda yer alır. Alüminyum madeni de boksit cevherinden çıkarılır. Oysa blogda termodinamik ve entropi yazılarımı okuyanlar bilirler. Doğada 3 kuruşa 5 köfte yok. Biz de buraya dek alüminyum pillerin hep avantajlarından söz ettik. Biraz da dezavantajlarına bakalım. Öncelikle katot uçta kullanılan gümüş pahalı bir metal. Alüminyum kilogramı 2,55 sentle pek ucuz aslında. Oysa bir de pil gücünün düşmesini engellemek için eklemeniz gereken maliyeti yüksek olan malzemeler var. Örneğin nikelin kilosu en çok 18,75 sent. Ama gümüş katalizörün kilosuna gelince gümüşün kilosu 773 dolar. Alüminyum pillerin en büyük eksikliği ise bunların tek kullanımlık olması arkadaşlar. Bunları şarj edemiyorsunuz. Ama Hindistan'da diyor ki bunları aracın arkasına telefona pil takar gibi takıyorum. Üstelik de menzili 1800 kilometre. Getir istasyona nadiren ben söküp anında yenisini takayım. Benzin alır gibi olsun yani. Nitekim istasyonda teknisyenin pili değiştirmesi sadece 3 dakika sürüyor. Bu yüzden India Oil ve Phinergy şirketleri Hindistan'daki elektrikli araçlar için alüminyum pil geliştiriyor. 1800 kilometre olayı da son derece esnek. Mesela Phinergy alüminyum pilleri araca takmaya da gerek yok. Hindistan diyor ki isteyen lityum iyon pilli araçlar kullansın. Biz aracı alüminyum pille şarj ederiz. Yani pil sırası beklemezler ve menzili yine 1800 kilometre olur. İngiliz donanmasından Trevor Jackson ise başka telden çalıyor ve resmen uçmuş gidiyor arkadaşlar. Diyor ki araca takılan alüminyum piller lityum iyon pillerden daha küçük ve hafif. Bu da hızlanmaktan tutun da az enerjiyle çok yol almak gibi görünmez tasarruflar sağlıyor. Oysa ben bir araca kolayca söküp takma imkanı sunmasa da lityum iyon pille aynı ağırlıkta büyük alüminyum pil takarsam menzili 4300 kilometre olur aracınızın. Doğrusu buna inanmak zor. Alüminyum pil kapasitesi açısından okey de Bu kadar büyük bir pili ekonomik olarak ölçeklemek, üretmek sorun olabilir. Ama ne yapacaksınız 4300 kilometreyi canım, savaş tankı falan mı süreceksiniz? Gerçi işte size elektrikli muharebe tankları geliyor söylentisinin kökeni. Ama bize 1800 kilometre giden bir özel araç bile yeter. Gerçi iş kapasiteden başlar. Ama burada da Jackson'a inanmak için yeterli teorik sebepler var. Şu anda alüminyum pillerin enerji yoğunluğu kilogram başına 1300 watt saattir. Hindistan kilogram başına 2000 watt saate çıkacağım diyor. Bu da çok gerçekçi bir öngörü çünkü alüminyumun teorik enerji yoğunluğu kilogram başına 8100 watt saattir. Bu da geleneksel lityum kobalt oksit pillerden 14 kat fazladır arkadaşlar. Yani 14 kat uzun giden Duracell pil gibi düşünün bunu. Alüminyum piller alüminyumun teorik sınırının 6 kat altında olduğuna göre bu teknolojiyi geliştirmek için yeterince potansiyel var demektir. Nitekim Hindistan'daki otomobil şirketleri de bunu çok sevdiler. Mahindra ve Maruti Suzuki alüminyum pillere şimdiden göz dikti. Sonuç olarak India Oil ve Phinergy Hindistan'da gigawatt üretim kapasiteli bir alüminyum pil fabrikası kurmak istiyor. Hani şu Tesla'nın Kaliforniya'da, Nevada'da kurduklarına benzeyen. Peki siz alüminyum piller sadece otomotiv sektöründe, kara araçlarında mı kullanılacak, hususi araçlara mı özgü sanıyorsunuz? Bir de yatlar var, bir de gemiler var, hatta donanma gemileri var. Dolayısıyla arkadaşlar yat limanları da ve diğer profesyonel ticaret limanları da bu alüminyum pillere büyük ilgi göstermeye başladılar. Örneğin Phoenician Energy şirketi var. O da yat ve ticaret limanları için 4,8 megawatt saatlik alüminyum konteyner pil yaptı. Yani alüminyum pilleri almışlar, bir konteynere koymuşlar, istediğiniz limana, istediğiniz yat limanına çekip götürün. Bu şirket kendi ürettiği pillerin enerji yoğunluğunun lityum iyon pillerden 4 kat fazla olduğunu söylüyor. Kısacası bir elektrikli araca 4 kat hafif ve 2 kat küçük bir alüminyum pil taksanız en az 600 kilometre gider. Bir Tesla'da o kadar gidiyor zaten. Tabii söktak pillerde yat limanlarını pil şarj etme derdinden kurtarıyor. Öyleyse burada iki tane avantaj var. Ya küçük pil takın, alüminyum pil en az Tesla araç kadar uzun menzilli olsun ya da daha büyük bir alüminyum pil takın, o da 3 kat uzun gitsin. Alüminyum pillerin önündeki en büyük engel ise çok hızlı yıpranmaları. Lityum iyon pillerin şarj kapasitesi bir aylık süreçte %5 düşüyor. Alüminyum pillerin ise %80 düşüyor. Bu da pratikte kullanılmalarını engellerdi. Neyse ki bununla ilgili bazı mühendislik çözümleri var. Bunun için elektrolit sıvısını aracınız gece garajda dururken pil dışına pompalıyorlar. Böylece pil sadece sürüş sırasında yıpranıyor. Gerçi elektrolit pile takılan pompayı da aşındırıyor. Oysa MIT yağlı pompa teknolojisi geliştirdi. Elektroliti yağ basıncıyla pil dışına çıkarınca pil yıpranma oranı bir aylık kullanımda sadece %0,02 oluyor arkadaşlar. Kısacası alüminyum pillerin ömrünü lityum iyon pillerden daha uzun yapmanın yolunu da bulduk desek yeridir. Her ne kadar bu ek pompa pilin ağırlığını biraz artıracak ve menzilini biraz kısaltacak olsa da pilin ömrünü çok uzattığı için gayet pratik bir teknoloji. Yani alüminyum pilleri gerçekten elektrikli araçlara, kara araçlarına, hususi araçlara takmaya yarayacak bir teknoloji. Kısacası pompa teknolojisinin maliyeti ucuza karşılanırsa alüminyum piller Bitince sök ve yenisini tak avantajından gerçekten yararlanabilirler. Bütün bu sebeplerle alüminyum piller sivil ve bireysel kullanıma çok uygun. Savaş tankları için zırt pırt pil değiştirmek ise sorunlu olabilir. Bu durumda elektrikli uçaklar, gemiler, denizaltılar ve benzeri için şarj edilebilen lityum iyon piller daha kullanışlı olacaktır. Yine de alüminyum pilli akıllı telefonlar çok ilginç olurdu arkadaşlar. Düşünsenize, telefonun pili bir hafta gitse ve haftada 4 varta pil fiyatına telefon pili değiştirseniz süper olur. Elon Musk'ın Tesla için bunu kısa vadede yapması imkansız tabii. Hem lityum iyon pillere yatırım yaptı ve fabrika kurdu, hem de şarj istasyonlarına yatırım yaptı. Kaliforniya güneşinde güneş paneliyle kısmen şarj olan şarj istasyonu bile yaptı. Dediğim gibi teknoloji ve ekonomi el ele gider. Teknoloji ancak onu seri üretirseniz ucuzlar. Altyapı ve lojistik bağlayıcı olur. Siz eğer şarj olabilen pillere yatırım yaptıysanız alüminyum piller ne kadar iyi olursa olsun sizin şirketinizin alüminyum pillere geçmesi zor olur. Çünkü fabrikayı kapatıp yeni fabrika kurmak zorunda kalırsınız. Yine de alüminyum piller sayesinde 1800 kilometre menzilli araçlar gelecek ve bu da onların benzinli ve dizel araçlar karşısında çok avantajlı olmasını sağlayacak. Kısacası Türkiye'nin bile elektrikli araçlara geçeceği dönemde belki biz de Hindistan'dan alüminyum pil teknolojisi getirip bunu hususi araçlarda, belki minibüslerde bile kullanmaya başlayabiliriz. Şimdiden girişimcilerimizin Hindistan'ı yoklamasında fayda var arkadaşlar. Biz de bugünkü yayının sonuna geldik. Özgür Bilim'e destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu yayını hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan takip edebilirsiniz. Bugün uydumuz ayı dünyalaştırma projesi neden Mars'tan kolay diye sordum. Mars'tan önce Ay'a mı yerleşsek yoksa ikisini aynı anda mı yapsak sorularını yanıtladım. Gün aşırı YouTube'a video koyuyor ve bunları Spotify'da paylaşıyorum. Gelecek yayında görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.